Tarık Yılmaz'la Yozgat gündemi koronavirüs tedbirleri kapsamında ev stüdyosunda devam ediyor. Programın dün akşam yayınlanan bölümüne konuk olan Saraykent Belediye Başkanı Ahmet Öçal, ilçede koronavirüs salgınının ortaya çıktığı ilk günden itibaren Saraykent Belediyesi olarak tüm önlemleri aldıklarını söyledi.
Saraykent önemli ilçelerimizden bir tanesi. Biz Yozgat'ı bir bütün olarak ele alıyoruz. Her köşesini tek vücut görüyoruz. O vücudun en önemli uzuvlardan bir tanesi Saraykent. Saraykent'te de koronavirüsle mücadelede önemli çalışmalar yürütüldü. Dün bağlanamadık Sayın Başkanımıza. İnşallah bugün sizin de huzurunuzda bağlanmış olacağız. Bize hem bu süreci değerlendirsin, hem Sağlık Bakanlığı'nın son yaptığı açıklamaları değerlendirsin Sayın Başkanımız. Hem de bu mücadele kapsamında Saraykent'te neler oluyor? Gurbette yaşayan Saraykentlileri de, Saraykent'te yaşayanları, köylerinde yaşayanları da bu anlamda bilgilendirmiş olacağız. Sayın Başkanım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Canlı yayınımıza da konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Başkanım, Saraykent Belediye Başkanı olarak Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını izlemişsinizdir. Bugün 104, 107 vatandaşımız yaşamını yitirdi.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Bazı rakamlar verdi ama iyiye gidiyoruz dedi. Öncelikle bu Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısaca bununla başlayalım isterseniz.
Tarık Bey işini iyi yapan bir Sağlık Bakanımız var. Güçlü bir liderimiz var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Canlarını ortaya koyan sağlık çalışanlarımız var her şeyiyle. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bayağı emek harcıyorlar. Gece gündüz demeden insanların sağlığı için ne yapılması gerekiyorsa yapıyorlar. Tebrik ediyorum, kutluyorum Sağlık Bakanımızı da.
Evet, biz de aynı şekilde tebrik ediyoruz başkanım. Evet.
İyi bir performans ortaya koydu şu güne kadar. Allah razı olsun. Emeklerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
<coughs> Amin, amin. Başkanım, Saraykent'te de sizin koronavirüsle mücadelede ilk andan itibaren çalışmalarınız oldu. Bu anlamda refleks gösteren belediye başkanlarımızdansınız. Saraykent'te durum nedir? Belediye olarak ne tür çalışmalar yürütüyorsunuz? Bir de insanları aydınlatalım. Hani bilgi kirliliğine engel olmak adına ne tür bilgiler verirsiniz başkanım? Buyurun.
Şükür Saraykent'te şu güne kadar herhangi bir vaka yok. Bir sıkıntı da yok şu an için ama biz virüs başladığından beri elimizden ne geliyorsa vatandaşımız ne istiyorsa ne talep ediyorsa yerine getirmeye çalıştık. Artı 31 Mart itibariyle insanların ekmeğe ihtiyacıydı, artı gıdaydı, maskeydi. Ne diye aradıysalar bizi, zabıtamız, biz, belediye, kaymakamlık elimizde ne imkan varsa onları kullanmaya gayret ettik. Şu an içinde bir sıkıntı da yok kardeşim. Ama şunu söyleyeyim, biz yani ulaşabildiğimiz kadarıyla biz insanlara, ben arkadaşlar birebir kapılarını çaldık, söyledik, durumu anlattık, evlerinde kalmalarıyla ilgili ihtiyaçlarını sorduk. Yani bize ulaşamayan insanlar da vardı ama biz onlara gittik.
Ne ihtiyaçları varsa onlar da bize söylediler. Adam bilgisi yok yani maske nasıl alacağım diyor. Ya dedik biz size maskenizi getirelim kardeşim, bir şey yok.
Evet.
Bir de cuma günleri, her cuma günü biz maske dağıttık. Özellikle pazarımız var bizim. Bedava maskeyi pazara gelen insanlara, işte halka, vatandaşa bugüne kadar herhangi bir maske ihtiyacı da olmadı ilçemizde. Biz onların evlerine kadar götürdük kardeşim. Şu anda bir ilçemizde de virüsle alakalı bir sıkıntı yok. Sağ olsun halk sağlığı da bayağı bir performans sergiledi. Buraya kadar getirdiler. Şükür bir sıkıntı yok şu an için Saraykent'imizde.
Çok güzel. İnşallah hiç olmaz başkanım. Saraykent denilince ben de Akdağ Madenliyim.
Evet.
Biz hep hamam akla gelirdi. Öyle değil mi? Kara mağara diye bildiğimiz, evet.
Aynen, aynen.
O yüzden Saraykent bizim için kıymetli, önemli başkanım. Bu anlamda hem Saraykent'te yaşayan Saraykentlilere hem de gurbette yaşayan Saraykentlilere ne mesajınız olacak başkanım?
Evet. Vallahi ben özellikle 20 yaş altı ve 65 yaş üstü insanlarımıza özellikle evlerinde kalmaları yönünde ısrar ediyorum. Yani evlerinde kalsınlar, bizimle kalsınlar. Ne ihtiyaçları, ne sıkıntıları varsa bize söylesinler. Biz yerine getirelim. Yani özellikle biraz daha sabır istiyorum insanımızdan. İnşallah yakın zamanda da Sağlık Bakanımızın açıklamalarına göre ülkemizi terk eder. Yani biz onlardan sadece biraz daha sabır istiyoruz. Temastan kaçınsınlar. Evlerinden ayrılmasınlar. Ben de bizzat söylüyorum insanlara. Yani geçen de Avrupa'dan bir tane vatandaş bize mesaj çekmiş. Benim annem hiç gelen giden yok, yoklayan yok diye ama biz de geçen gittik. Kim varsa 65 yaş üstü, yaşlı, kronik hastalığı olan birebir ziyaret ettim. Hallerini, hatırlarını sordum, isteklerini sordum. Ne ihtiyacınız varsa biz yerine getirelim dedik. İşte onlara ben evlerinde kalmaları konumda özellikle söylüyorum Tarık kardeşim.
Başkanım biz de teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, hem yayınımıza katıldınız hem de hemşehrilerinize çok önemli mesajlar verdiniz. Biz de sizin nezdinizde tüm Saraykentlileri selamlıyoruz. Allah'tan sağlık, sıhhat diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. İnsanlarla bizi kavuşturdun. Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu vermesin kardeşim.
Teşekkür ederiz başkanım. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar başkanım. Sağ olun.
Size de hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.